Bir ekonomi haberiyle önemli bir yatırımla devam edelim. Yozgat Şefaatli Belediyesi ve Eresin Enerji Grubu önemli bir projeye imza attı. Bu vesileyle ilçe merkezinde yatırım ortaklarıyla beraber GES sistemi temel atma töreni düzenlendi.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından açılış konuşmasını yapan Eresin Enerji Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Eresin şunları kaydetti.
Biliyorsunuz e, Türk dünyanın her tarafında enerji çok büyük bir problem. Enerjimizi üretemezsek satın almak mecburiyetinde kalıyoruz. Ve şu anda alacağımız yerlere de gerçekten yalvarmak mecburiyetinde kalıyoruz. Şu anda dünyanın her tarafında bir enerji krizi var ve olmak üzere. Onun için biz kendi enerjimizi kendimiz üretmek istiyoruz. Üretmek mecburiyetindeyiz. Bu arada e, bu e, Şefaatli'de ikamet eden çiftçi kardeşlerimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Çünkü burası e, tarım ve hayvancılık yapan e, e, çiftçi kardeşlerimizle beraber bütünleşerek yaptığımız bir GES projesi. Onun yanında ilk defa söylüyorum, burada e, burası bir elektrik depolama sistemleri de kuracağız. Yani e, e, sadece güneş enerjisi değil, güneş enerjisini de depolama sistemleri kurarak e, lisans alıp dünyanın her tarafına Şefaatli'nin güneşini satmayı planlıyoruz.
GES sistemi temel atma töreninde konuşan Şefaatli Belediye Başkanı Avukat Müjdat Karaca da şunları söyledi.
Tabii biz e, Şefaatli Belediyesi olarak geldiğimiz günden itibaren e, üretken belediyecilik anlayışının e, anlayışıyla hareket ederek ilçemizde e, daha öncesinde de e, güneş enerji santrali kurmuştuk. Tabii bu vesileyle e, Mehmet Beyler de Eresin ortaklık grubu olarak e, çiftçilerimizle bir araya gelerek e, güneş enerjisini, e, güneş güneşi enerjiye çevirmek istediklerini bizlere beyan ettiler. Bizler de tabii ki e, ilçemize yatırım yapmak isteyen, e, üretim yapmak isteyen her şirkete e, açık olduğumuzu ve seve seve yardımcı olabileceğimizi kendilerine ilettik. İnşallah e, Şefaatli e, bu projenin tamamlanmasıyla birlikte bir enerji üssü haline gelecek.
Yapılan dua ve kurban kesiminin ardından hayırlı olsun temennileriyle Eresin Enerji Grubu'yla Şefaatli Belediyesi arasında protokol imzalandı ve projenin temel atma töreni gerçekleştirildi.
Projenin önemi ve bölgeye katkısıyla ilgili Mehmet Eresin ve Şefaatli Belediye Başkanı Avukat Müjdat Karaca T V Kayseri mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundular.
Burası toplam üç yüz yirmi beş bin metrekare üzerine kurulacak e, bir tesistir. E, burada yapmak istediğimiz sadece güneş enerjisi değil, elektrik depolama ve biyogaz üzerine de yapılacak bir komple Ernoet Bağrı dediğimiz yenilenebilir enerji sistemidir. İnşallah burada çok güzel bir yenilenebilir enerji tesisi çıkacak. Her zaman söylediğim gibi eğer biz kurmazsak bir, e, satın almak mecburiyetinde kalacağız yurt dışından elektriği. Bunu da aldığımız zaman tabii ki şu anda yalvarmayla, yakarmayla uluslararası bir gazı veya elektriği almak mecburiyetinde kalıyoruz. Biz hep beraber burada bir bütün olduk ve e, santralimizi inşallah kuracağız iki sene içerisinde.
E, Şefaatli e, ilçemizde daha önce de e, güneş enerji santralimizi kurmuştuk belediye olarak. Toplam e, D C gücü üç buçuk megawatt. Daha sonra buradan hareketle e, Eresin Grup Yatırım Ortaklığı'yla e, temasa geçtiler. Çiftçilerimizin e, sulamayla ve tarımla alakalı olan çok ciddi bir elektrik e, giderleri vardı. Onlarla irtibatı kurduktan sonra yer tahsisi için e, belediyemize başvuruda bulundular. Bizim de e, alanımız mevcut zaten, e, geniş bir alanımız var, üç yüz altmış bin dönüm. E, burada inşallah e, kendileri yani on megawata kadar bir güneş enerji santrali kurmayı hedefliyorlar. E, tabii ki biz yatırım yapanın e, her zaman önünü açtık. E, üretmemiz gerekiyor. Ülke olarak enerji açığımız zaten çok fazla. Bunu da en azından bir nebze de e, karşılamak adına ilçemizde böyle bir tesisin kurulması, üretime yönelik e, ve enerji açığının e, biraz daha olsun giderilmesine yönelik e, bizler de elimizden geleni yaptık. Yatırımcıların önünü açtık. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Tüm çiftçilerimize, ilçemize, ülkemize e, ve şirketimize hayırlı olur. E, mutluyuz, gururluyuz. İnşallah toplamda yapıldığı zaman, e, proje tamamlandığında e, bir on üç megawattlık bir enerji, güneş enerji santrali olacak belediye ile birlikte. Şefaatli'miz bir enerji üssü haline gelecek. Bundan dolayı ilçemizin de bu şekilde e, isminin anılması bizi ziyadesiyle memnun etti.